Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. 16. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF 2023 kapsamında Milli Savunma Bakanlığı standında ASELSAN, ASFAT ve AIRBAS arasında Cougar modernizasyonu çerçevesinde mutabakat sözleşmesi imzalandı. Milli Savunma Bakan Yardımcısı Celal Sami Tüfekçi'nin de katıldığı törende, proje sözleşmesini ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol, ASFAT Genel Müdürü Esat Akgün ile AIRBAS adına Thomas Zeman imzaladı. Proje ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterinde bulunan 20 adet AS-532 Cougar tipi helikopterin modernize edilmesi planlanıyor. Böylece Cougar helikopterleri, Aselsan'ın üstün milli teknolojileriyle donatılmış olacak. ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol, konuşmasında şu ifadelerde bulundu: "Yeni platformlar yaparken modernizasyon projeleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimize destek oluyoruz. Bugün de önemli bir imza törenindeyiz. Uluslararası partnerlerimiz ve Milli Savunma Bakanlığımız ile birlikte hava kuvvetlerimizin helikopterlerini modernize edeceğiz. Hava kuvvetlerimizin envanterinde bulunan helikopterlerimize böylece daha üstün kabiliyetler kazandıracağız." Aselsan'ın helikopterlere yönelik geliştirdiği R-400D elektrooptik sistemi Sahil Güvenlik Komutanlığı envanterindeki AB-412 EPSG helikopterlerinin modernizasyonunda kullanılacak. Savunma Sanayi Başkanlığı ve ASELSAN modernizasyona yönelik toplam bedeli 51.764.332,48 ABD doları ve 81.665.400,86 TL tutarında bir sözleşme imzalandı. ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün, imzalanan proje hakkında şu açıklamalarda bulundu: "Sahil Güvenlik Komutanlığı envanterinde bulunan AB-412 EPSG helikopterinin aviyonik modernizasyonunu sağlamak için Savunma Sanayi Başkanlığı ile bir sözleşme imzaladık. Proje kapsamında Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın güncel ve gelecekteki operasyon kabiliyetini en üst seviyeye taşımak amacıyla ASELSAN tarafından geliştirilmiş olan ASELFLIR R-400D elektrooptik sistem, KDU-45 klavye gösterge birimi, SMFD-810 gösterge ve dahili haberleşme sistemini içeren aviyonik sistemler ve navigasyon sistemlerinin yanı sıra yerli ve milli kaynaklarla geliştirilmiş su üstü arama radarı entegre edilecek. Helikopterlere yönelik geliştirilen ASELFLIR R-400D'nin aynı zamanda Gökbey Genel Maksat helikopterlerine de entegre edilmesi planlanıyor. R-400D'nin türevi olan R-410D ise Roketsan KMCU silah sisteminin yer aldığı silah taşıyıcı araçlarda kullanılacak.